Evet, gene kendi üretimim olan mat paslanmaz çelik, yani 3 çeyrek borudan üretilmiş ses tabancamız. Bunun mühimmatı torpil olan. Şimdi bunun balondaki olan etkisini ölçeceğiz. Ben bardaktaki şu kum tanelerini kullanacağım. Yalnız bunun ateşlemesini yanmış fitil olarak sigara kullanacağım. Acele etmemiz gerekiyor. Evet, etkisi kum zerrecikleri saçma etkisi yaptığı için bunu tabi zararlı. Bunun sadece etkisini ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi biz bunu domuz avlarında gürültü çıkarsın diyerekten torpil kullanıyoruz. Domuzu yatağından kaldırmak için sürümcülerimize verdiğimiz kendi üretimimiz olan 3 çeyrek paslan borudan ürettiğimiz torpil tabancamız. Balondaki etkisini gördük. Bunu canlı şeyde kullanmazsak iyi olur. Bence ses tabancası olarak gayet etkili. Yani namı diğer Karayip Korsanların kullandığı tek atımlık, tek mühimmatı, önden barut doldur, çaput bağla, fişeğini tek kurşun, tepeleme olarak kullandıkları tek atımlıklara benzeyen, ama biz bunu domuz avlarında sadece gürültü çıkarsın diyerekten torpil, ateşleme, dikme ve yukarı doğru kendi kendine yol almasını sağladığımız tek atımlık Jack Sparrow'un tabancasına benzeyen kendi üretimimiz olan paslanmaz çelikteki ses ve torpil tabancamız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın.